Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri J grubu mücadelelerinde Portekiz ile Lüksemburg karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Portekiz, deplasman ekibi Lüksemburg'u ağırlıyor. Ev sahibi Portekiz oynadığı beş maçı da kazandı ve grubun çok net lideri. Deplasman ekibi Lüksemburg ise bu grupta benim beklentilerimin çok üstünde bir oyun oynuyor ve beş maçta on puan alarak grubun iki lig koltuğunda oturuyor. Bu deplasmanda ise işi gerçekten çok zor olacak. Ev sahibinin ilk yarıdan maçı koparmasını bekliyorum. İlk kırk beş dakikada en az iki gol izleriz. Vams, tahmin Y bir nokta beş üst oran bir nokta altmış dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.